Herkese merhabalar.
Herkese hayırlı günler.
Her gün her gün yemek tarifi yaparak sizleri sıkmayalım istedik. Bugün de çay keyfi yaparken karşınızdayız. Dünkü yapmış olduğum revaniyi yiyeceğiz şimdi tatlımızla birlikte, çayımızla birlikte pardon.
Ekranda bir göster istersen onlar da görsün. Mavi haşhaşlı revani.
Şöyle göstereyim.
Harika bir tat. Merve'nin yaptığı en güzel tatlı. İnanılmaz güzel yapıyor bunu. Oraya bak şimdi revaninin yumuşaklığına bakın.
Afiyet olsun.
Biraz canınız çekecek ama. Şuna bakın.
<laughs> Ben üzerine krem şantiyi çok seviyorum ama Rıdvan sevmediği için sade yapmayı tercih ettim.
İnanılmaz yapıyor. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Bir dahakinde inşallah krem şanti de koyacağım ama.
Bu bir öyle bir öyle yapıyoruz. Böylelikle kimsenin kalbi kırılmamış oluyor. Herkes istediği gibi yemiş oluyor.
Aynen öyle.
Sadece revani yapmıyor tabii, gördünüz. Her türlü tatlısını da yapıyor, yemeğini de yapıyor. Allah razı olsun. Hiçbir zaman bizi aç açık bırakmamıştır Merve bugünlere kadar.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ee, bu arada sayımız da bin beş yüze geldi. bin dört yüz doksan dörtteyiz. Allah razı olsun hepinize. Çok teşekkür ederiz.
Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Destekleriniz için eşinizi, dostunuzu da getiriyorsunuz. Bizleri görmesini sağlıyorsunuz. Bundan sonra bizler de sizin için topluluktan da, e, yeni paylaşımlar, linkler, yazılar atmaya devam edeceğiz. Başlayacağız. E, bugüne kadar topluluktan bir şey paylaşmamıştık. E, paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada, e, bu mutfak konusunda da bundan sonra ben mutfağa girmeme kararı aldım. Merve ben yokken daha rahat hareket ediyor. Daha rahat sizlerle, e, irtibat kurabiliyor. Daha güzel anlatıyor. E, onun için ben artık mutfakta olmayacağım. Mutfak videolarında olmayacağım. Sadece dış çekimlerde olacağım. E, hakkınızı helal edin. Eğer bu, bu yönde istiyor olan ablalarımız da varmış. O sebepten dolayı olmayacağım. Bilginiz olsun.
Sen kamera arkasında olunca ben heyecanlanıyorum.
Aynen, bundan sonra geçmeyeceğim onun için. Tripod bun, bugünler için var. Ee, ben fazla bulaşmayacağım o sebepten. Ee, bilginiz olsun. Ee, Merve sen ne yapıyorsun? İşten yeni geldim ben de.
İyilik, güzellik. Vallahi temizlik yaptım. Çamaşır yıkadım bol bol.
Hı hı. Allah kolaylık versin.
Bulaşık, ev işleri yani. Sen ne yaptın nasıl?
Ne yapayım ben de aynısı gibi.
Nasıl geçti günün?
Bizim işleri biliyorsun zaten yoğun geçiyor.
Allah kolaylık versin.
Allah bugün e- ekstra bir şey olmadı. Çok şükür. Haftası sonu olunca yoğunluk da olmuyor. E, Burası da küçük bir yer. Bingöl'de küçük bir yer. Çok çok böyle bir abartılı bir işimiz de olmuyor hafta sonları çok şükür. E, gündüzde, gündüze geçtik. Gecedeydim, gündüze geçtik. Bu da güzel bir şey benim için. E, İnsan gecede olunca yüzünün rengi bile değişiyor inanın <laughs> çalışmaktan. Çünkü akşam uykusu gibi bir şey yok. Gece uykusu gibi bir şey yok. Gündüz uykusunun hiç insana bir faydası olmuyor. O sebepten gündüzde olmayı ben daha çok seviyorum ya.
Bir de sana bir şey soracaktım. Ayşe ablamız şey sormuş da hani görev haricinde çekim alabilir mi diye Eskişehir'de.
Eskişehir'den mi?
Hı hı.
Eskişehir'den zaten e, çekim alacağım.
Hı, tamam.
Ben Ankara'da yaşarken evlenmeden önce Eskişehir'e arkadaşlarımla çok giderdik. Eskişehir'de biz bisiklet turu yapardık. E, yine yapabilirsem bisiklet turu yapacağım. Bu yukarıda Ayşe abla bilir. Şelale Kafe var. Şelale Kafe taraflarına da gideceğim. Ayrıca yoldayken e, yine Söğüt'e uğrayacağız. İnşallah Ertuğrul Gazi Türbesi'ni e, tekrardan ziyaret edeceğiz.
Orası çok güzel gerçekten.
Hepiniz için Ertuğrul Gazi'ye e, yine duamızı edeceğiz. E, Fatiha'mızı okuyacağız. İnşallah. Yani Ertuğrul Gazi basit bir karaktermiş gibi geliyor da hani şimdi T R T birdeki diziden insanlar Ertuğrul Gazi'yi tanıtıyor. Bizim bir tarih öğretmenimiz vardı ilk, ilkokulda. Ertuğrul Gazi bize öyle bir anlattı ki o sebepten biz Osman Gazi'yi bile onun e, yolundan gittiği için çok seviyoruz. Asıl o yolu açan Ertuğrul Gazi'dir. Onun için ben o tarafa gittiğimde hiçbir zaman Ertuğrul Gazi Türbesi'ni es geçmedim. Ayrıca abla oraya geldiğimizde Osman Gazi Türbesi'ni de göstereceğiz. Ee, farklı gezilecek yerler de var. Oralarda gezeceğiz. Ee, Merve bir süre beraber olmayacağız. Merve ablamlarda kalacak. Ben Eskişehir'de. Ben Eskişehir'den videolar yollayacağım.
Ben de Bursa'da.
Merve de Bursa'dan videolar yollayacak. Size ortak güzel günlük vloglar çekeceğiz inşallah. Biz nereye gidersek gidelim ya. Sadece orası da değil. Giresun'a Yasemin'in yanına da gitsek veya Ankara'ya gitsek.
Aynen, aynen.
E, nereye gidersek gidelim size güzel güzel yerler göstereceğiz inşallah. Heyecanlı mısın ablamın yanına gideceğin için?
Vallahi çok heyecanlıyım. Hatta günler bir an önce geçsin istiyorum ama.
Bazen ben bunlara şey diyorum. Ablamla benim küs düştüğüm zamanlar olmuştur. Kırgınlık yaşadığımız zamanlar olmuştur. O zamanlarda bile Merve ile kopmadılar. E, Siz mi kardeşsiniz, ben mi kardeşim diyorum. Anlamıyorum diyorum. Aralarında gerçekten bir bağ oluştu. Nasıl oluştu bu bağ?
Vallahi çok seviyorum yani hiç görümcem gibi değildi. Gerçekten kendi ailem gibi böyle nasıl diyeyim. Yani en ufak bile hiç tartışmamız olmamıştır yani. Allah'a şükürler olsun.
Anne, annemle babamla bile öyle. Babamlar telefonu açıyor, direkt Merve'yi soruyor hatırını.
Aynen öyle.
Nasıl oldu diyor. Bir rahatsızlığı varsa nasıl oldu Merve'nin rahatsızlığı diyorlar. Benden önce Merve'yi soruyorlar. Benim o kadar hoşuma gidiyor ki bu kadar iyi olmalı.
Ben bir, bir sürü ben bir sürü aramasam merak ediyorlar. Acaba Merve'ye bir şey mi oldu falan diye. Allah razı olsun.
Aynen.
Onlar da çok seviyorlar.
Ya bir gelinin arayıp sorması lazım ya a- şeyini, kaynanasını, kayınbabasını, durumları nasıl görmesi lazım. Oraya gittiğinde bakması lazım. Allah razı olsun. Ben o konuda senden çok çok razıyım.
Öyle. Acaba senin annen de bizden razı mı?
Buradan sorabilirsin.
Yorumlarda belirtirse. <laughs> Anne benden razı mısın? Sevmediğim bir oyun varsa söyle yorumlarda. Herkes merak eder bu konuyu bak. Herkese iletebilirsin. Ben bir şey daha söyleyecektim. Neydi o? Bir konu daha açacaktım sanki.
Yok, bunları söyleyecektik.
Ne bileyim sanki bir konu daha açacaktım ya.
Bilmiyorum.
Aynen. Ha bu şey vardı. E, cılbır tarifi isteyen.
Hmm.
Yarın yapacaksın mı onu? Kahvaltıda.
Vallahi cılbır ben hiç yapmadım. Ee, yemem de yani, bilmiyorum ki.
Daha ilk olur işte. En azından yapmış olursun. Sen de denemiş olursun.
Bir denerim ama yiyeceğim diye söz vermeyeyim. Yumurtanın her türünü çok severim ama cılbırı sevmem.
Vay arkadaş.
Yalan söylemeyeyim şimdi.
O zaman cılbırı ben deneyeyim.
Cılbırı senden aynı. Hem de yersin.
Girmeyeceğim demiştim ama bir seferlik gireceğim.
<laughs> Her sabah yumurta haşlamasına bayılırım. Pişirmesini de çok severim ama cılbırı hiç tercih etmem yani. Hani zevk meselesi. Öyle.
Ee, Behiye abla da geçen gün senle e, şey irtibat kurmak istemiş. Ona da Instagram hesabını söyledim. E, gelinlerinden bakacak.
He, tamam.
Oradan irtibat kuracak. E, bir irtibat olursa, gelirse ben sana söylerim.
Olur.
Merve'de Instagram yok. Ortak Instagram hesabı e, gibi açtım ben. Merve Rıdvan Koyun diye. Ama bende sadece var. E, Merve'ye ben yorum attığında telefonu vereceğim ablacığım. Bilgin olsun.
Buradan Behiye ablacığım sana çok selamlar olsun. Bir de Gül Taşkın ablacığım selam bekliyordu. Çok selamlar olsun Bingöl'den.
Çok selamlar olsun. Dur hatta çocuklar da sormuştu.
Aynen. Dur, e, Gülcan ablacığıma çok selamlar olsun. Şimdi Tugay Efe ile Zeynep'i de çağırayım.
Zeynep! Getir de.
Aynen.
Odada onlar da telefonda oyun oynuyorlar, vlog çekiyorlar.
Vlog çekiyorlar.
Onlar da işe alıştı maşallah.
Zeynepciğim sizden selam bekliyorlar.
Bu arada e, ben de çok konuşuyor diye, diyebilirsiniz. Hani çok ön plana çıkıyor diyebilirsiniz. E, Merve biraz şeydi böyle içine kapanıklığı var. O alışma süreci var. Alışma sürecinde e, ben de sizlerle birlikte olmak istiyorum. Ben de konuşmak istiyorum. E, bundan rahatsızlık duyan da olursa söylerse çok sevinirim. Hani kırılacak bir şey yok bundan.
Hastalarım sizi çok sık seviyorum.
Dur bakalım. Gül, Gül ablana söyleyeceksin, tamam mı? Gül ablacığım merhabalar de.
Gül ablacığım sen selamlar.
Selamlar de. Şunu açalım. <laughs> Selamünaleyküm Gül ablacığım de.
Bir de Gülcan ablacığım bir de.
Gülcan ablana da söyle.
Güzel abla seni çok sık seviyorum.
Evet. Bir de he- herkes için dua et. De ki Allah'ım de rahatsızlığı olanlara, hastalara şifalar verdi.
Bütün hastalara şifalar verdi.
Amin de.
Allah'ım sana uzun Versin. Amin.
Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Bir de Sabriye ablana söyle oğlum.
Canını yedim.
O da hastaymış biraz.
Aa, Allah şifasını versin.
Seni çok çok seviyorum. Allah sana uzun ömürler versin.
Amin, amin.
<laughs> Amin. Kim verecek sana öyle söyle.
Ben tercüme edeyim. Seni çok çok seviyorum. Allah uzun ömürler versin diyor.
Altyazı mı çıkarsak?
<laughs> Efe için.
Ne yapsak Efe için?
<laughs> Yerim seni, yerim.
<laughs> Çıkaralım mı sana altyazı?
Yerim.
Ha?
Tatlı vereyim mi?
Muah. Hadi bir tane tatlı ye, sonra ablanın yanına geç. Güzelce çekimlere devam edin. Siz de orada çekim alın, tamam mı yavrum?
Ablası zaten şu an vlog çekiyorum, gelemem dedi.
Hadi bakalım bay bay. Aa.
<laughs> Koş. Koş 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 ablanın yanına.
Aslında o, bir gün bunların çektiği vlogu da size şey yapalım ya. Arada gösterelim nasıl çekmişler.
Onlar da kamera arkası yapıyor bize.
<laughs> Aynen aynen.
Vlog.
Onları gösterelim size valla. Size tanışma hikayemizi anlatmıştık. Evlilik e, hikayemizi anlatalım isterseniz. Düğünümüzü anlatalım. Düğünümüz ne zaman oldu Merve? Hangi ayda?
<laughs> Ağustos.
Ağustos ayında oldu.
Aynen. yirmi beşinde başladı.
Evet. Evet.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz yani üç gün.
<laughs> yirmi yedisinde doğru. O tarihte bitti.
Nikahımız da on sekiz Ağustos.
Evet, nikahı bir hafta önceden yaptık biz.
Aynen.
Ee, düğün salonuna getirmedik. Çünkü bizim Ankara düğünleri sadece düğün salonu olmaz. Biz hem üç gün, üç gece evde düğün devam eder. Evi mütakipte düğün salonuna geçeriz pazar günü. Pazar günü yedide düğün salonuna geçeriz akşam. on ikide de düğün biter. Bizde normalde Ankara'da erkek evine saz söz tutulur, kız tarafına da davul zurna tutulur. Ama biz e, Merve'lere de aynısı gibi saz ekibi e, getirdik. Davul zurnası ayrı geldi. Yemeği ayrı yapıldı. E, döner takıldı. Döneri de Sonay teyzemizin eşi var, Selim enişte. Ona da çok selamlar olsun.
Selim enişteciğim. Çok selamlar.
E, sağ olsun o taktı döneri de. Döneri de harika oluyor Selim eniştenin.
Eniştem on numara, hem yemekleri hem tatlıları süper.
Adana'sı, köftesi, yemin ediyorum çok iyi bir aşçı.
Bu arada sözünü unutma. Enişteciğim bugün doğum günümmüş. Doğum günü kutlu olsun.
Allah Allah. Ha.
Çok selamlar.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok öpüyoruz ellerinden.
Nice senelerin olsun inşallah. Haberimiz yoktu.
Allah'ım hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Ben de teyzemin durumdan gördüm.
İnşallah amin. Arayalım o zaman da doğum gününü kutlayalım.
Aynen.
Selim enişte taktı. Ee, biz Cuma günü dediğim gibi öğle namazından sonra bayraklar çekildi. Düğünümüz başladı. Cumartesi günü biz düğünün ortasında Merve ile çıktık. Cumartesiydi değil mi?
Aynen.
Aynen. Resim çektirmeye gittik fotoğrafçıya, düğün fotoğrafçısına. Sanki düğün fotoğrafçısı kaçıyor. Ee, düğün fotoğrafçısı başka gün olmuyor.
Çok tempolu bir gündü aynen.
Düğünün ortasında biz herkes eğlenirken, oynarken e, fotoğrafçıya gittik. Altın Park var. Altın Park'a gitmiştik.
Şeyci, fotoğrafçı bizi ne yapıyor? Sen anlat.
Öyle bir çekim yaptı ki nefes nefese kaldım. Gelini topluyorum böyle. Rıdvan önden koşuyor. Ben arkadan sanki Rıdvan kaçıyor da onu kovalıyormuşum gibi.
İnanılmaz ter içinde kaldık.
Nefes nefese kalarak resim çekinmiştik yani. Çok şeydi.
Ter içinde kaldık.
Aynen.
Önce o gün makyaja gittik. Ferdi abim var. Ferdi abimin arabasıyla gittik. Ee, o zaman X beşi vardı değil mi?
Aynen.
Arabasıyla gittik. Merve diyor çok hızlı gitmiyor mu diyor. Abim biraz hızlı seviyordu o zamanlar.
Düğün salonuna gitmeden önce kalp krizi geçirecektim. Kapının kulpuna asıldım. Bildiğim bütün duaları okuyarak gittim böyle.
Vallahi rezil olduk. Oradan gittik fotoğrafçıya. Bir ton böyle ter içinde kaldık. Düğünün ortasında herkes bizi bekliyor, arıyorlar neredesiniz diye. Ee, geldik sonra akşamı, cumartesi akşamı nasıl geldiniz siz? Şey, baskın yaptınız ya erkek tarafına. Anlatsana ağladığın şeyi.
Dans ederken ağlamıştım.
Aha, anlatsana.
<laughs> Sen anlatsana deyince işte panik, panik olup kalıyorum böylece.
İşte bak, anlat Merve, ben karışmıyorum. Ben yokum burada. Aslında ben yokum.
Bask, baskına gitmiştik. Güzel işte e, herkes hoş geldin, beş gittin dedikten sonra biz dans etmeye başladık. E, baktım karşımda tam rahmetli anneannem bana bakıyor böyle duygusal duygusal ağlıyor. Ben tabii ki durur muyum onu görüp de hemen ağladım. Dansı bıraktım gittim. Herkes de bana bakıyordu ne oldu acaba bir şey mi oldu diye.
Buna ne oldu da acaba şey yaptı diye herkes bakıyor.
Öyle yani çok nasıl diyeyim duygusal bir insanım. Sulu gözüm biraz. Beni bilenler bilir zaten ailem falan özellikle.
İnanılmaz ya. Pazar günü de akşama kadar düğünümüz sürdü. Akşam düğün salonuna geçtik. Ee, düğün salonumuz çok güzeldi ama değil mi? Hem terası vardı, hem şeyi vardı.
Aynen. Çok ferahtı.
Normal yapısı vardı, ferahtı. Çok güzel eğlendik. Bir gün inşallah size düğünümüzün de videosunu çekim alıp e, koyabiliriz vlog olarak. Eğer siz de isterseniz, koyun derseniz.
Şey de istemişti birisi de ismini şu an hatırlamadım.
Neyi?
Evlilik teklifi.
Evlilik teklifinin vi- videosunu bulamıyoruz ki.
Herhalde Seyhancığım da isteyen ama o videoyu bir türlü ben de bulamadım.
Bulamıyoruz ki. O videoyu bulabilsek atacağım da normalde bir telefonumuzda kayıtlıydı ama şu şey mi acaba Vivo mu diyorum da hangisi olduğunu da bilmiyoruz.
Çok güzeldi aynen. Bilmiyorum ki.
Bir tane kırılan telefonum var, onda olabilir ya.
Aynen.
Eğer ondaysa onu da koyarız. İnşallah bakalım. Ee, düğün salonuna gittik. Ondan sonra da e, hiç beklemeden Trilye'ye gitmiştik. Mudanya'nın Trilye kasabası var. Ablalarımız bilir Bursa'daki Ayşe abla. Trilye harika bir yerdi ya.
Çok güzeldi gerçekten.
Deniz kenarında çok güzel böyle e, doğal yapısı olan, tarihi eserleri olan.
Özellikle de o <laughs> hemen yemek konusuna bağlayacağım ama deniz kenarında yediğim o hamsi gerçekten tadı hala damağımda. Yani yine olsa yine gitmek isterim.
İnanılmazdı ya.
Gerçekten çok lezzetliydi.
O restoran inanılmaz güzeldi.
Aynen.
Denizde sıfır böyle. O denizin kokusu bir yandan geliyor.
Çok güzeldi.
Hamsi tava harika. Yanındaki salata harika. İnanılmaz güzeldi ya.
Oradan Oylat'a geçtik. Oylat Yaylası'na. Oylat Yaylası çok güzel. İnegöl'de. Oraya geçtik. Ablamın yanında bir gün kaldık İnegöl'de yine.
Hatta orayı aynen şeyde gezmiştik. Sibel ablamla birlikte gezmiştik.
Sibel ablamla gezdik. Aynen.
Aynen.
Vay be. Geçmiş gün. Öyle. Düğünümüz de bu şekilde oldu. Daha sonrasını biliyorsunuz zaten. Daha sonra bir yıl sonra mı? Hayır. yedi ay sonra polisliği kazandım zaten. Polis okuluna gittim. Daha sonrasında Zeynep'imiz dünyaya geldi. Buradayız.
Ee, polisliği kazandığı gün önce ben haberi verdim, müjdeli haberi. Zeynep'e hamile olduğumu. Aynı günün akşamı da çok güzel bir tesadüf, Rıdvan'ın polis olduğu haberi geldi.
Aynen.
Polislik okulunu kazandığı gerçekten çifte mutluluk oldu yani bizim için.
Harika bir şeydi ya. O anı da anlatayım. Evde oturuyoruz. Açıklandığı haberi geldi. Ben heyecandan Merve'ye dedim ki bütün bilgileri girdim.
Bakamayacağım dedim de.
Tuş, ben bakamayacağım, tuşa bas dedim. Evden dışarıya çıktım, kaçtım böyle dışarıya, evin dışına. Ulan dedim, ben nereye kaçıyorum dedim. Ne kadar kaçabilirim ki kaderimden dedim. Geriye döndüm. İnternet gitti. Yani herkes yüklendiği için bir anda sistem çöktü.
Aynen.
Daha sonrasında böyle umutsuz umutsuz denerken bir baktım ekranda bir boşluk var. Bir üzüldüm, başarısız dedim. Şöyle aşağıya doğru bir çektim. Başarılı yazıyor. Daha nereye kazandığımı bile görmeden telefonu fırlattım.
Benim telefon direkt tavana fırlattı. İyi ki tavan delip gitmedi.
Ben bir tarafta ağlıyorum, Merve bir tarafta.
Heyecandan.
Babamı bulamıyoruz. Babam direkt adak adamış, Rıdvan oğlum polisliği kazanırsa e, koyun keseceğim diye. Babam direkt ağlayarak koşmuş, gitmiş koyunu almış, kestirmiş. <laughs> Kanını da şeye doldurmuş, iki buçuk litrelik kola şişesini getirdi, alnıma sürdü, Merve'nin alnına sürdü.
Bana da sürmüştü alnıma aynen.
İnanılmaz güzel bir gündü ya o günde.
Bana sen verdin.
Zeynoş'umuz bize uğurlu gelmiş oldu.
Aynen, Zeynep, Zeynep bize polislik olarak geldi çok şükür.
Her türlü. Tamam hadi aşkım benim.
Rabbim ikisinin de iki evladımızın da yokluğunu göstermesin.
Amin amin.
Ee, dediğim gibi tekrardan bin beş yüz olduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Güzel destekleriniz için çok çok teşekkür ederiz hepinize.
Bizi desteklemeye devam edin. Reklamları atlamayın. Topluluk oluşturuyoruz. Bundan sonra oradan yazılar da paylaşacağız. Ee, vlogumuzun linkini oradan paylaşacağız. Direkt linke tıklayıp girebilirsiniz. Ee, topluluktan paylaşım, sizlere özelde paylaşımlarımız olacak. Ayrıca söylemek istemiyordum, ora işin, e, ticari tarafı gibi duruyor diye de üyeliklerimiz sağ olsun Mert diye bir arkadaş, e, gümüş üyelik yapmış. Bronz, gümüş, gold üyelik var. Mesela onun üyeliğinde, e, biz bir paylaşım yaptığımızda ilk ona mesaj gidiyor. Bu şekilde artıları da var üyeliklerin.
Evet.
Üye olmak isteyenler varsa da üye olabilir. E, ben sırf oradan bir maddi gelir olduğu için söylemiyordum. Hepinize çok teşekkür ederiz her şey için.
Çok teşekkür ederiz.
Bizleri izlemeye devam edin. Kapanışı sen yap Merve.
Tamam. Bizi izleyen herkese çok çok tekrar teşekkür ediyorum.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Öyle yapmamı istediğiniz güzel bir tarif olduğunda da eğer bildiğim bir şeyse mutlaka yaparım. Siz yazın yorumlarda. Yorumlarda görüşürüz yine.
Ayrıca bu bölgede olsun veya bu gideceğimiz güzergahta olsun, Bursa güzergahında size de sayayım tek tek. Ee, buradan Elazığ, Elazığ Malatya, Malatya'dan Kayseri, Kayseri'den Kırıkkale, Kırşehir, Ankara, daha sonrasında Eskişehir, Bursa. Bu güzergahta da görmemizi, sizlerin görmek istediği, e, gitmemizi istediğiniz bir yer varsa belirtin. Yol üzerinde uğrayıp çekim alalım oradan, sizlere gösterelim inşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.